Canım, ne yapıyorsun? İyi misin sen?
Hı?
İyi misin?
İyiyim.
İyi değilsin. İyi değilsin. Ne zamandır iyi değilsin sen. Hiç konuşmuyorsun, hiç anlatmıyorsun günün nasıl geçti, ne oluyor?
Aman Zeyno boş ver ne olur. Geçti gitti işte.
Ama lütfen öyle deme. Ama bana anlatman lazım. Paylaşmazsan eğer... Biraz lütfen paylaşmazsan eğer şey yapamazsın ki.
Ya aşkım ne anlatayım?
Derdine derman bulamazsın.
İşleri toparlıyor işte? Canım sıkkın biliyorsun. İşler kötüye gidiyor sürekli.
Öyle deme, öyle deme işte.
Ya nasıl öyle demeyeyim Zeynep?
Ama öyle...
Öyle işte yani. Tam toparlıyoruz diyoruz. Başka yerden başka abuk subuk bir şey çıkıyor.
Ya lütfen, olumsuz düşünceye yer veriyorsun hayatında, lütfen. Olumsuz yok. Olumsuz düşünce bütün kötülüklerin anası. Ozan yapma bunu lütfen, iyi şeyler iste.
Olacak iş değil ya. Bir haftadır bir ödeme bekliyoruz. Bir haftadır yani tamam. Tam nefes alacağız, toparlayacağız diye herife telefon açıyoruz. Adam batmış. Böyle giderse biz de batacağız zaten.
Aa, pf, pf, lütfen, lütfen. Ay, çok saçma bir şey yapıyorsun şu anda, bilmiyorsun değil. Lütfen bunu yapma. Olumsuz düşünceye ağzından olumsuz bir kelam çıkmasına izin verme. Yine aynı şey yapıyorsun ama.
Ya sevgilim Allah Allah ben her zaman olumlu düşünüyorum ama hiçbiri olmuyor işte. Ne yapayım?
Bu da olumsuz bir düşünce. Olmuyor. Negatif bir laf. Olumsuz bir düşünce. Ya evrenin seni duyduğuna lütfen inan. Evren senin yanında. Çünkü sen evrenin bir parçasısın. Onun bir evladı gibi düşün kendini. Olabilir mi? Seni düşünmeden yapabilir mi? Senin söylediğin her kelamı duyuyor. Sen ne şekilde ona yansıtırsan o da o şekilde sana karşılık veriyor. Mıknatıs gibi düşün bunu.
Ben borsaya para yatırırken de çok iyi şeyler düşündüm ama olmadı. Demek ki senin o evrenin mıknatısı işe yaramamış sevgilim.
Hayır, senin oradan sana gelecek o kadar miktar paranın sana gelmesi için biraz daha zaman varmış demek ki. Zaman, evrenin yasasını bilemezsin. Onun zamanının işleyişini bilemezsin sen.
Tamam.
Sen ona akışına bırakacaksın. Sadece olumlu düşüneceksin bebeğim, lütfen.
Tamam. Tamam. Tamam sevgilim. Tamam.
Tamam, Tamam, başka neler yaptın?
Tamam. Kredinin son günü bugün. Ödeyemedik ve geçti. Hayır, oradan da faiz girecek bize ve o çok canımı sıkıyor yani.
Ödeyemedik deyince...
Ödeyemedik yani.
Lütfen, lütfen.
Bir tane iş alabilsek. O kadar yere başvuruyoruz, iş alamıyoruz ya. İş bir tane oğlum.
Şşş, lütfen duyuyor.
Ne oluyor? Ne? Kim duyuyor ya?
Duyuyor, evren duyuyor.
Ya ne yapayım evren duyuyorsa ya Allah Allah.
Ya bu kadar ciddi bir şeyden bahsediyorum sana bebeğim. Bunu nasıl anlamıyorsun? Ya istek yasası diye bir şey var.
Ne?
İstek yasası diye bir şey var. Senin istediğin şey sana geri geliyor ya. Ne istersen o geliyor yani. Ya senin korkun endişene dönüşürse olmaz. O zaman istek yasası falan kalmaz. İşlemez istek yasası.
Ya sevgilim sen bana derdin ne, sıkıntı ne dedin, anlat dedin, anlatıyorum yani. İşler kötüye gidiyor diyorum, bizi zor günler bekliyor diyorum.
Kötü. Hayır! Bekliyor demeyeceksin işte. Bunları kötü olarak değil, bunları pozitife çevirerek.
Ya yeter ya. Yeter ya, sabahtan beri iyi iste, iyi iste, bilmem ne yap. Onu söylüyorum, evren duyar, bunu söylüyorum, evren duyar, evren duyar, duyar.
Duyuyor.
Kim bu evren ya? Allah Allah. Adamı hasta etme.
Bunları da duruyor.
Duyarsa duysun kardeşim. Ya. Rahat rahat içimizi döküp rahatlayamayacak mıyız burada yani? Nasıl anlatacağım ben derdimi sana o zaman? Nasıl anlatacağım ben derdimi yani?
Tamam senin bütün düşünce akışını değiştirmek lazım. Tersine çevirmek lazım.
Hiçbir şeyi değiştirip tersine çevirme kızım. Paramız pulumuz yok. Allah'ını seversen saçmalama yani.
Bak yok, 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 yok. Tam bir enerjini ver bana şey yapma. Tövbe.
Ya tükürüp tükürüp durma lama gibi Allah Allah.
Allah'ım.
Başlayacağım evrenine. Zeyno. Kız, elektrik faturasını yatırdın mı sen? Hı? Elektrik faturasını yatırdın mı?
Hı hı.
İyi. Kadını arayacaktım bir de gelmesin diye. Unutmadın inşallah aramayı.
Aradım. Aradım. Aradım.
Aşkım, yarın bankaya gitmemiz lazım ya. Bak unuttum sana söylemeyi. İşin var mı yarın?
Yok. Yok işim. İşim yok kıtır kutur lütfen. Lütfen.
Merve aradı seni, söylememi söyledi ama onu söylemezsem ayıp olur şimdi kıza. Merve seni aradı, önemli bir şey.
O zaman ben ne yapıyorum sence burada?
Ne bileyim, ne yapıyorsun hakikaten ya? Ayakta mı uyuyorsun, gözlerini mi dinlendiriyorsun anlamadım. Neye yarıyor bu böyle? Ne oluyor şimdi?
Kendime yarıyor. Kendi iç dünyama yarıyor. Meditasyon yapıyorum. Kendim için önemli, değerli bir şey yapıyorum yani. Ve rahatsız edilmek de istemiyorum. Bilmem anlatabildim mi? Kıtır kutur yeme lütfen şunları kulağımın dibinde.
Tamam kaldırdım. Allah Allah. Allah Allah.
Tamam sen sinirlenme, ben bakacağım. Sen rahatsızlığını bozma. Tamam mı? Ha, Leyla. Ozan ben, Ozan. Veremem çünkü rahatsız edilmek istemiyor şu anda kendisi. Evet. Yani ne bileyim işte meditasyon falan bir şey yapıyor. Ne? Ayakkabı indirime mi girmiş? Yok kızım söyleyemem. Kızıyor diyorum, ne söylesem var.
Ver bir dakika, ver bir dakika bir şey söyleyeceğim, bir konuşacağım. Alo, ne oldu? Girdi mi? İnan, %50 tamam. Yok yok ben hemen geliyorum. Sen şey yap. Tek numarası kalmıştı benim. Ayırttır onları. Söyle kadına hiç kimseye satmasın. Allah kahretmesin Leyla. Tamam.
Ulan demin buradaki sükunet abidesine ne oldu? Alışveriş için meditasyonu bile sattı kadın ya. Bir dakika, o ayakkabı ne kadarmış, kaç paraya inmiş de sen gidiyorsun bana bak. Alo. Zeynep. Ya yarın çok güzel bir maç var be Zeyno. Seyretmemiz lazım ya.
Seyret tatlım.
Ne dedin? Seyret mi dedin?
Evet.
Ya ben hocam maçı seyredeceğim de pazar pazar evde niye oturuyoruz? Biraz çıkalım dolaşalım falan diye başımın etini yemeyeceksin yani.
Hayır yemeyeceğim. Seyredebilirsin.
Ulan ben de izin almak için girizgah yapacaktım ha.
Yani benim yarın zaten işim var.
Sağ ol.
<laughs>
Ha öyle mi? Anlaşıldı.
Ne anlaşıldı?
Sen plan programı yapmışsın yarın için, o yüzden bize maça izin veriliyor. Ha Zeynep Hanım?
Planlarım var, programlarım var.
Neymiş? Ne program varmış yarın? Ne işi varmış?
Seminere gideceğiz Leyla'yla.
Ne semineri bu? Bu yıl çantalarda hangi renkler moda semineri değil mi? Şu an Nişantaşı'nda yollarda yapılanlardan. Ha?
Kuantum semineri.
Kuantum.
Evet, kuantum semineri.
Sen ne anlarsın kuantumdan be, saçmalama.
Ne demek o be? Allah Allah, neyim ben? Niye anlamayacak mıyım? Aptal mıyım ben?
Ya estağfurullah.
Gayet de basit yani.
Kızım kuantum fiziğinden bahsediyoruz ya, Allah Allah.
Ama ne var Allah aşkına? Kadınlar sabah programlarında bile bunu tartışıyorlar yani.
Kuantum fiziğini tartışıyorum.
Evet, tartışıyorlar.
Ama hadi saçmalama, abartmaz.
Hiç de saçmalamıyorum. Ben çözdüm.
Kuantum.
Evet, gayet de basit yani.
Çok merak ettim sevgilim. Nedir acaba kuantum? Nasıl çözdün? Ne anladın kuantumda?
İyi şeyler düşün, iyi şeyler hayal et, iyi şeyler olsun.
Bu mu?
Evet.
Bunu mu anladın kuantumda?
Bu çünkü kuantum dediğim bu.
Ya saçmalama Zeynep, Allah'ını seversen ya. İki pil değiştirirken artı ucu hangisi eksi ucu neresi girecek diye tartışıp bana soran sen kuantum mu çözdün yani?
Aman. Evet çözdüm. Çözdüm işte, ben çözdüm. Kıskanma.
Tamam anladık. Tabii çözdün. Kıskanmaymış, ne kıskanacağım. <laughs> Allah.
Bunun şeyini nasıl yapıyorduk ya? Şunun masa üstündeki resmi nasıl değiştiriyorduk?
Sen düşün, o değişir sevgilim. Çözmüşsün ya kuantumu. Ne bakıyorsun?
Ne alakası var?
Dedin ya çözdüm diye işte. Düşün, değişir o. Vallahi.
Ne alakası? Ay. Üf, at üstünde.
Ay, bu seminer o kadar güzel geçti ki sevgilim. Yani insan böyle seminerlere katılınca bütün hayata bakışı değişiyor yani. Çok şey öğretiyor.
Zeynep bir şey söyleyeyim mi? Şu okuduğun kitaplardan ve bu gittiğin seminerden ne öğrendiğini çok merak ediyorum. Gerçekten.
Zihnimi kontrol etmeyi, enerjimi odaklayıp hayatımı değiştirmeyi öğrendim.
Allah Allah. Nasıl oluyor?
Evrenle arandaki bağ meselesi bu hayatım. Evrenle kendin arasındaki o bağ kuruyorsun. Sonuçta herkes, her şey insanın içinden var oluyor. Her şey insanda bittiği için insanoğlu ne isterse yapabilir yani bu evrende.
Hı. Ne isterse.
Ne isterse.
Saçma, mandıra kimiz lan biz?
İçinden ya yürekten, kalbinden, gönlünden istediğin her şey seni bulur işte. O yüzden ne istediğine dikkat etmen lazım. İyi şeyler istersen, kötü şeyler istersen.
Hı.
Kötüyü uzaklaştırıp ne istiyorsan yazacaksın mesela. Yazmak çok önemli.
Hayır ya.
Evet.
Siz yazdınız mı seminerde?
Yazdık tabii.
Sen ne yazdın evrene?
O kadar çok şeyler yazmadım ben. Aklıma geldikçe yazıyorum. İşte böyle Boğaz'da bir tane böyle müstakil, bahçeli bir tane villa yazdım. İyi bir araba, bol para falan.
Oh, hakikaten çok şeyler değilmiş bunlar yani.
Küçük şeyler de isteyebilirsin.
Mesela?
Mesela ben geçen gün bir tane çizme beğendim. <laughs> Onun parasına odaklanıyorum. Çok da zevkli. Görüyorsun olduğunu çünkü.
Çizmede bile kullanabiliyorsun yani.
Her şeyde, her şeyde kullanabilirsin.
Her şeyde. Bir şey söyleyeyim mi? O zaman ben işe falan gitmeyeyim kızım. Vallahi.
Ben ne çıkacak bunun ağzından ya?
Ya ne çıkacak ya? Vallahi bak işe falan gitmeyeyim diyorum ya. Sabahtan akşama kadar evde oturalım. Madem sen evrenden istiyorsun, evren de sana veriyor. Ben de isterim pozitif pozitif. Evren bana da verir. Böyle işe gitmemize gerek kalmaz. Fıstık gibi.
İyi dalga geç. Hayır, sen işine gideceksin. Sen işine git.
Niye ya? Evren vermiyor mu bize işte?
Ya çünkü <laughs> ben çizmemi garantiye almak istiyorum.
Kurnaz seni.
Kurnaz değilim. Kurnaz değilim.
Villa yazmış da yok bilmem ne yazmış da.
Bak gerçekçiyim de aynı zamanda.
Ne gibi?
Ay, senin işe gitmen konusunda.
İşe gitmeyeceğim artık dedim. Evde oturup pozitif pozitif. Tamam gideceğim tamam.
Seni çatallarım. Wow. <laughs>
Ne oluyor be?
Dinle. Dinle. Amerikalı seksolog, yazar ve performans sanatçısı Barbara Carrellas düşünce gücüyle orgazm olunabileceğini iddia ediyor.
Çüş.
Ya bir de düşünce gücü ne işe yarar diyorsun, dalga geçiyorsun. Al işte neler yarıyor.
Kızım tabii dalga geçerim ya Allah Allah. Ulan her şeyi düşünceyle yaparsak hiçbir tarafımızı kıpırdatmayız. Öyle otururuz ya.
Kadın düşünce gücüyle orgazm oluyormuş Ozan.
Biz ona fantazi diyoruz sevgilim, fantazi.
Hayır canım, hiç de bir kere. Kadın zaten solo seksi tercih etmiş ve 20 yıldır da uyguluyormuş işte, okuyorum.
O senin solo seks dediğine de mastürbasyon diyoruz güzelim. Ve biz erkeklerin birçoğu da hayatımızın birçoğu döneminde o solo seksi tercih ediyoruz zaten.
Tamam. Tamam oldu. Sen hayatını güzelleştirmeye niyetin yok senin. Senin düşünce akışın olumsuz çalışıyor. Yapacak bir şey yok.
Ya al kızım bir şey anlatmıyorsun ki. Anlat, nasıl yapıldığını göster, ispat et, anlayalım Allah Allah.
Dalga geçiyorsun. Dalga geçiyorsun. Dalga geçiyorsun.
Göster. Ya tamam dalga geçmeyeceğim. Tamam.
Geçiyorsun.
Yok vallahi dalga geçmeyeceğim. Ha, neymiş bu düşünce gücünü çözelim hadi.
Çok basit. Hayatında düşündüğün, istediğin şeyi her gün hayal edersen ve düşünürsen zaman içinde o şeyin olduğunu görebilirsin, gerçekleştiğini. Bu kadar basit yani. Anladın. Şimdi bilincinle düşündüğün her şey bilinçaltını etkiliyor.
Hı.
Bu etki de zaman içinde o düşünce, düşünceyle beraber eyleme dönüşüyor.
Hı.
Anladın mı? Ya hayat görüyoruz, okuyoruz. İnsanlar düşünce gücüyle hastalıklarını yeniyorlar, eşyaları hareket ettiriyorlar, hayallerine kavuşuyorlar. Zaten beynimizin çok büyük bir kısmını kullanamadığımız bilimsel olarak kanıtlanmış bir gerçek yani. Neden bahsediyoruz?
Eşyaları hareket ettiriyorlar ha?
E yapıyorlar tabii.
Düşünce gücüyle.
Her şeyi yapabilirsin.
Her şeyi yapabiliyorsun.
Evet, her şeyi yapabiliyorsun Ozan. Okuyoruz, düşünerek yapıyorsun, hayal ederek, odaklanarak.
Düşünerek öyle mi? Her şeyi.
Yapamayacağın hiçbir şey yok. İnsanoğlunun düşünce gücüyle yapamayacağı hiçbir şey yok. Yeter ki o yolda aksın ve inansın yani ona.
Her şeyi diyorsun değil mi?
Hiçbir şey tabii.
Deneyelim.
Bak. Şapşalsın. Salak. Düşünce gücümle sütyenimi çözemezsin salak.
Niye? Sen dedin konsantre olsan.
Salak. Öf, her şeyin dalga. Her şeyin dalga. Dalga geçti ha. Gözlerini açmış öyle.
Ama çözebildiğimizi düşünsene ne güzel olur ha.
Öyle 2 dakikada olmaz. 2 dakikada olmaz öyle. İnsana hayatlarını veriyorlar.
Televizyondaki bütün... E tamam ama bir çözebildiğini becerdikten sonra düşünsene televizyondaki bütün hatunları tutup kendini patır patır patır.
E tamam becer işte, odaklan böyle pıt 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 hepsini çözebilirsin.
Ciddi yapabilir miyim?
Yapabilirsin. Hiç <laughs> inanamadın. Niye inanmıyorsun?
E çok saçma çünkü.
Niye bu düşünce hiç de...
Düşünce gücüyle.
Çözenler var. Düşünce gücüyle patlattığını bir düşün.
Ne yapıyorsun kızım?
Evin enerjisini değiştiriyorum canım benim.
Zeyno? Ne enerjisi ya?
Bu su evdeki kötü elektriği alıyor hayatım. İşte evin enerjisini değiştiriyorum.
Bu su mu değiştirecek evin enerjisini?
Evet Ozan. Çok işe yarıyor.
Sen bana bak, sen hakikaten delirdin ha, biliyorsun değil mi? Sen vallahi bu feng shui iyi taktın sen bu meseleyi iyice ya.
Evet taktım. Hayatımızı güzelleştirmeye taktım. Taktığım şey hayatımızı güzelleştirmek. Taktım bunu. Ne var?
Ya kızım bu mu değiştirecek bizim hayatımızın enerjisini? Bu mu düzeltecek bizim evimizi yani?
Şunun sesini bir dinlesen. Evet değiştiriyor. Lütfen değiştirecek mi diye böyle şüpheci şüpheci yaklaşma olaya. Arkadaşım yaptı, değiştiriyor. Negatif enerji alıyor. Ayrıca da bolluk bereket getiriyor. Biraz dinle o suyu.
Hasbinallah. Ya adamın çişini getirir bu ya. Of Zeynep ya. Zeynep buraya da mı kızım ya?
Evet canım, buraya da, evin her yerine.
Ya aşkım anlamıyor musun güzel gözlüm? Çişimi getiriyor bu alet.
Uzaylılar gibi.
O yüzden kaçtım geldim buraya diyorum ya. Allah'ım. Abi ne? Vallahi yine çişim geldi ya. Resmen çişimi getiriyor ya. Bollukmuş, bereketmiş, pozitif enerjiymiş. İSKİ'yi zengin ediyoruz senin sayende.
Ne yapıyorsun?
Ne?
Ne yapıyorsun?
Ne?
Ne yapıyorsun?
Çişim geldi.
Ne yapıyorsun?
Ne olur dövme, ne olur, ne olur. <laughs> Tamam, tuvalete gideceğim. Vallahi çişim geldi.
Çiş. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Neyi ne yapıyorum?
Saçmalama.
Abi ilaç içiyorum ya baş ağrısı.
Saçmalama.
Ya ne saçma ne yapması?
Yapma.
Siyanür içmiyoruz. Baş ağrısı ilaç içiyoruz kızım, Allah Allah.
Ya saçma, gereksiz yere niye vücuduna kimyasal madde sokuyorsun şimdi durup dururken?
Ne yapayım? Başımın ağrısından öleyim mi Zeyno? Allah Allah.
Hayır, ben sana R2 veririm.
Ne?
Ben sana, ver onu bana. Ben sana R2 veririm, hiçbir şey için kalmaz senin.
Aşkım vallahi bak benim Reiki falan yapacak halim yok. Ne olur çok başım ağrıyor ya.
Sen yapmayacaksın zaten, ben yapacağım. Geçecek ya, İnan bana güvenir misin?
Tamam güveniyorum aşkım. Hadi yap şu Reiki'ni de rahatla tamam.
Tamam mı?
Hadi.
Tamam, sen de rahatlayacaksın zaten.
Hı.
Otur şöyle önüme.
Ne bu? Masaj gibi bir şey mi bu? Ne bu?
Otur şimdi önüme.
Hı.
Sen de rahatlayacaksın, hiçbir şey için kalmayacak. Ben R2'de ikinci aşama oldum. Ellerimdeki şifa yeteneğim arttı.
Tamam. Geçecek mi böyle? İyi gelecek mi yani?
Gelecek, dur şimdi.
Ne yapıyorsun Zeyno?
Dur. Ağrını, ay, avucumun içi nasıl yanıyor.
Ne?
Aman Allah'ım, çok fena başın ağrıyor senin.
Söyledik zaten.
Tamam, hissediyor musun? Enerji akışını hissediyor musun? Avucumun içinde böyle döndüğünü hissediyorum. Kafanda hissediyor musun?
Hissediyorum, hissediyorum.
Ay, geçecek. Birazcık hafifledi mi?
Hafifledi.
Hafifledi değil mi?
Ya evet.
Hissediyorum çünkü. Dur ben şu düdüklünün altını birazcık kısıp geleceğim. Sen buradan ayrılma, tamam mı?
Tamam.
Gel bakayım nasıl? Daha iyi misin?
Ya hakikaten çok iyi geldi ya. Vallahi yap bakayım.
Hissediyorsun değil mi?
Hissediyorum aşkım ya.
İyi, işe yarıyor. Çok seviyorum böyle şifa vermek, beni de rahatlatıyor çünkü.
Yarıyor yarıyor. Evet. Allah senden razı olsun sevgilim. Sen olmasan ne yapardım ben ya?
Canım benim, senden de.
Biraz şöyle kafamda dayayım, göğüslere şöyle daha rahat. Heh.
Ha, evet.
Oh.
Ha, tamam.
Geçiyor geçiyor, devam et sen. Geçecek biraz. Heh.
Çok batıyor yalnız, saçların göğsüme batıyor.
Zeynep Hanım gene ruhani dünyasına dalmış.
Ya lütfen uğraşmasana sevgilim benimle ya, lütfen. Hani benimle beraber dünyada milyonlarca insan bu öğretiyi deniyor, bu öğretiyi uyguluyor ve işe yaradığı görülüyor artık. Ama sıkıldım. Ben bunu sana anlatmaya çalışmaktan çok sıkıldım.
Evet. Çok doğru, çok haklısın gerçekten. Dünyada milyonlarca insan sevgi kelebeği halinde dolaşıyor. Sevgi kelebekleri gibi düşünüyor.
Hiç anlamıyorsun değil mi?
Uç uç odala konuyor.
Oysa hiç anlamıyorsun.
Her şey senin elinde, her şey senin içinde.
Hiç Doğu felsefesiyle hiç uzaktan yakından bir ilgin yok değil mi?
Düşün, iyi olsun. Olmaz olur mu? Çok yakından ilgim var benim Doğu felsefesiyle.
Ne? Hiçbir tarafın yakın değil Doğu'ya.
Olur mu canım? Oğlum kaç defa anlattım ben Taylandlı kızlar konusunda uzmanlık alanım benim.
Aa, iğrençsin.
Araştırdım diyorum onları, böyle küçücük elleriyle öyle güzel masaj yaparlar ki.
Felsefesinden bahsediyorum ben. Felsefesinden bahsediyorum. Bir tane oturup Doğu felsefesiyle ilgili bir kitap okuduğumu çok merak ediyorum.
Bahset. Okumaz olur muyum? Okumaz olur muyum?
Neyi okudun?
Kama Sutra bir dönem başımızın ucundan eksik etmedik.
Ay. Tamam sen ne diyorsun?
Hatırlasana.
Senin anlayacağın o kadar zaten.
Okuduk, hatta denedik bile. Yalan mı? Yalan mı?
Tamam.
Ha.
Senin anlayacağın o kadar zaten.
Hı.
Hep o taraftan bak ya. Hep o tarafa çek. Ya ben bir aşama sonra Reiki master'ı olacağım.
Hı.
Nelerle uğraşıyorum.
Master olacaksınız. Oo. Yes, master. Ne bu?
Sen neden böyle, niye bu kadar kötü şey başına geliyor biliyor musun? Hep bu tip şeyleri olumsuz düşündüğün için hep böyle şeyler alıp alıp mıknatıs gibi kendine çekiyorsun sen.
Niye? Bana öyle şeyler söyleme ya. Allah Allah. Ne alakası var ya?
Senin çakraların da kapalı, ben sana söyleyeyim.
Olumsuz şey. Neyim kapalı neyim?
Çakraların kapalı.
Aman çakralarım kapalı. Nasıl açacağız? Tornavidayla mı?
Allah'ım ya. Ben bu öğretiler sayesinde sana sabredebiliyorum. Bunun da farkında mısın acaba? Nerede farkında olacaksın?
Siz çakrayı anlat bakayım. Çakrayı nasıl açacakmışsınız çakrayı?
Evet, senin Svadhisthana çakran özellikle kapalı hayatım. Bu bölgede olan cinselliği temsil eden çakran. Açmak lazım yani onu.
Suva muva bu çakranın adı neyse onu bilmem ama açma fikri çok hoşuma gitti. Tabi bırak da o zaman getir ellerini kavuştur, başlayalım hadi açmaya.
Salak. Nefes egzersizleriyle açacaksın bir kere onu.
Ha, önce nefesleyeceğiz sonra mı açacağız çakrayı?
Zeyno. Aşkım.
Çok salaksın.
Çakra Öyle değil mi?
Öyle değil. Öyle açılmıyor.
Ha, öyle nasıl açılıyor?
Bilmiyorum ama öyle açılmıyor.
Bir deneyelim ama belki dediğinde güzel oldu.
Boş ver o zaman.
Hı? Bıraktın değil mi çakra makra açmayı?
Güzel çakralarını. Ama sen daha da böyle inanamayacaksın kendine.
Hı? Öyle mi diyorsun?
Ben de sana inanamayacağım.
Şimdi bir başlayalım, belki işin esnasında açarsın sen benim çakramı.
İşin esnen. <laughs> Anam.
Zeyno. Aşkım bu ne hal kız? Elektrikler mi kesildi? Sana kestiler elektriği herhalde ha?
Hayır. Sadece elektrikler kesildiğinde mi mum yakıyoruz Ozan?
Pardon, romantik bir gece planlıyoruz ha? Şarabı kapıp geliyorum.
Terapi yapıyorum, terapi yapıyorum.
Ne terapisi lan?
Mum terapisi, renkli mum terapisi insanın iç huzurunu sağlıyor.
Zeyno sen taktın bu huzur meselesine. Vallahi sonunda ereceksin göğe yükseleceksin ha kızım. Yapmadığın terapi kalmadı ya. Bu ne şimdi? Bu neye yarıyor?
Şu anda ihtiyacımız olan her şey elimizin altında Ozan. Kırmızı mum, burada gördüğün kırmızı mum bizim ihtirasımızı ve sağlığımızı temsil ediyor. Oradaki mor mum yükseliş ve başarımızı, hemen sol elimin altındaki turuncu mum da neşe ve yapıcılığı temsil ediyor.
Sevgilim benim bildiğim mum gayet yanıcı bir şeyi temsil ediyor ve böyle abuk subuk evin her yerinde mum yakarsan ev ya yanar ki yanıyor kızım. Ya Zeynep evi yaktın ya.
Ana!
Şunun suyunu dök, dök suyunu dök.
Ana! Hayır!
Dök su.
Hayır!
Hay Allah'ım. Dök işte.
Aa, tamam söndü, söndü.
Ya Zeynep söndü, söndü tabii ki. Kaldır şunların hepsini söndür.
Ne yaptım?
Git elektriği aç, git elektriği.
Ama lütfen ya neşe ve yapımcılık...
Burada turuncu mum. Al sana neşe bir yapımcılık turuncu mumdan.
Yapıcılık, yapımcılık değil.
Söndür şunları. Yapımcılık, yapıcılık neyse her ne haltsa.
Niye?
Kaldır onları oradan hadi çıkar.
Of ya.
Yeter ya. Rezillik bir hayatımda be!
Ne bağırıyorsun ya?
Mutlulukmuş, huzurmuş.
İhtiras da bitti.
Bitti tabii itirazda. Zeyno?
Ay geçmiyor içimdeki sıkıntı Ozan.
Ne? İyi misin?
Değilim, kalbim sıkışıyor, başım ağrıyor, bir sıkıntı var içimde geçmiyor.
Allah Allah. E bir ılık duş alsaydın sevgilim, ha?
Ay ya meditasyon yaptım, reiki yaptım, su terapisi yaptım. Yok böyle kalbim. Böyle içeride kafesin içinde sıkışmış gibi yani.
Bana bak. Aşkım. Gel bakayım şöyle.
Ha.
Kafanı koy bakayım şuraya. Şöyle bir güzelce, şöyle bir rahat, şu ayaklarını kaldır şöyle bir.
Ben öyleyim.
Şöyle uzat şöyle ayaklarını. Uzat, uzat. Şöyle yat şöyle sevgilinin koynuna bir yat bakayım. Bak şimdi bak. Ha. Şöyle aferin. Bak şimdi biraz sen sevgiline bırak kendine. Ha, güzel gözlüm benim. Ha, aşkım benim. Nasıl? İyi geldi mi?
Evet, iyi geliyor gibi.
İyi geliyor değil mi?
Evet.
Ha. Geçiyor gibi değil mi sevgilim? Ha?
Evet.
Daha iyi oldun mu öyle? Oldun değil mi?
Evet, oluyorum.
Olacaksın tabii kızım ya. Ne gerek var öyle, yok meditasyonmuş, yok reiki'ymiş, yok feng shui'ymiş, yok suymuş, buymuş, Allah Allah. Sen bırakacaksın kendini sevgiline.
Tamam.
Kafanı koyacaksın sevgilinin kıllı göğsüne. Sevgilin seni iyi edecek aşkım. <laughs>
Sen benim hisli öküzüm müsün? Ha?
<laughs> Geçti değil mi? Hı?
Başımda bir ağrı birazcık kaldı.
Ne diyorsun?
Evet.
Ne diyorsun? Şimdi ben, bak şimdi ben bir öperim geçer o. Bir öperim geçer. Kıçın ağrısın, bir öperim kıçındaki ağrı da geçer. Geçti mi kız?
Geçer, azıcık da buram ağrıyor.
Ya. Neresi? O öperim orayı da bakayım öpeyim bir. Geçti mi kız?
Her yanım ağrıyor.
Her yerini öperim ben senin. Allah kahretsin ben seni. <laughs>